Şu anda e, yabancı transferimizi Luton Shelton'la gerçekleştirmiş oluyoruz. Santrafor bölgesinde oynuyor kardeşimiz. bin dokuz yüz seksen beş doğumlu Jamaikalı e, forvet. Norveç birinci Lig takımlarından Vålerenga'dan transfer ettik. Biraz önce de transferini gerçekleştirdik. Kendisine e, hoş geldiniz diyorum. Karabük, Karabük'ümüze ve Türk futboluna e, Luton Shelton'ı KARABÜKSPOR camiası olarak kazandırdığımız için mutluyuz. İnşallah ülkemizin futbolunun gelişiminde ve e, Karabük futbolunda e, büyük katkıları olur. Allah kazasız, belasız, sakatsız bir sezon geçirmesini diliyorum. Ee, uzun zamandır bu transferi gerçekleştirmek için uğraşıyorduk. Transferin gerçekleşmesinde e, Shelton menajeri ne e, yönetim kurulu arkadaşlarıma, kendi kulüp menajerime, kulüp müdürümüze, herkese teşekkür ediyorum. E, Karabükspor'umuza iki yıl en az hizmet edecek.
To a big team and, and stuff like that. So it's quite good. I like the Turkish league because it's one of the, I can see it's one of the best league in.
Ee, ve Türk Ligi'ni yakından takip ediyordum. Türk, Türk Ligi bence dünyadaki beşinci ya da altıncı en iyi lig. Ee, bu ligde oynamaktan çok gurur duyuyorum çünkü çok iyi futbolcular da var.
Maybe European Cup for next year and see what I can move after. after.
Ee, takımım için olabildiğince fazla gol atıp e, olabildiğince yararlı olmayı düşünüyorum diyor. Gelecek sene için e, en iyi yerde e, takımıma destek olmayı ve takımıma en iyi yerde bitmesini.
İmza atar.
Bir giysin, bir giysin ya.
Bir dakika giysin formayı da.
Bir de şey sorsana, yetmiş sekiz Karabük'ün plaka numarasına gelecek. Bu konuda bir düşünceleri var mı?
Okey.
James ya.
Tamam, çek. This is seventy-eight. This is the traffic code of
Hayırlı olsun, tekrar bir öpeyim ben burada.
Bir dakika dur, Abdullah abi de gitsin ya.